Sesli Kanun kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların artması için bizi takip edip bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Öğrencilerle ilgili bazı basılı evrakın Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanması, bastırılması ve satılması hakkında kanun. Kanun numarası iki bin sekiz yüz altmış altı. Kabul tarihi yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz seksen üç. Yayımlandığı R. Gazete, tarih yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz seksen üç, sayı yüz seksen bir on yedi. Yayımlandığı düstur, tertip, beş cilt, yirmi iki sayfa, dört yüz altmış dokuz. Amaç. Madde bir. Bu kanunun amacı, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bütün okul ve kurumlarda kullanılan bazı basılı evrakın, Milli Eğitim Bakanlığı'nca belli standart örneklere göre düzenlenmesini, bastırılmasını ve satılmasını sağlamaktır. Kapsam. Madde iki. Bu kanun Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bütün okul ve kurumlarda kullanılan öğrenci dosyası, kimlik kartı, karnesi, sınıf geçme ve diploma defterleri, diploma, başarı belgeleri ve benzeri belgeler ile ilgili hükümleri kapsar. Basılı evrakın bastırılması ve satılması hakkı. Madde üç. Resmi ve özel ilkokul, ortaokul, lise ve dengi okullar ile yaygın eğitim kurumlarında kullanılan öğrenci dosyası, kimlik kartı, karnesi, sınıf geçme ve diploma defterleri ile diploma, başarı belgeleri ve benzeri belgelerin bastırılması ve satılması hakkı, Milli Eğitim Bakanlığı'na aittir. Milli Eğitim Bakanlığı, bu hakkını Milli Eğitim Bakanlığı Vakfı'na devredebilir. Muafiyet. Madde dört. Milli Eğitim Bakanlığı veya Milli Eğitim Bakanlığı Vakfı'nca bastırılan ve sattırılan üçüncü maddede adı geçen basılı evrakın geliri, her türlü vergi, resim ve harçtan muaftır. Ceza hükümleri. Madde beş değişik, yirmi üç bir iki bin sekiz, beş bin yedi yüz yirmi sekiz dört yüz on sekiz M D. Bu kanunun yayımı tarihinden itibaren, Milli Eğitim Bakanlığı veya Milli Eğitim Bakanlığı Vakfı dışında, bu kanun kapsamına giren basılı evrakı, basmak veya satmak veya satın almak yasaktır. Bu yasaklara aykırı davrananlara, fiilleri suç oluşturmadığı takdirde, üç yüz elli Türk Lirası idari para cezası verilir. Bu kanunda yazılı olan idari para cezaları mahalli mülki amir tarafından verilir. Yönetmelik. Madde altı üçüncü maddede yazılı evrakın şekli, nitelikleri, düzenlenmesi, basılması, satılması, fiyat tespiti ve bu kanunun uygulanması ile ilgili diğer hususlar, bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren üç ay içinde Milli Eğitim Bakanlığı'nca çıkarılacak ve resmi gazetede yayımlanacak bir yönetmelikle belirlenir.
Geçici madde bir iki bin sekiz yüz altmış altı sayılı kanunun kendi numarasız geçici maddesi olup bir Şubat bin dokuz yüz seksen dokuz tarih ve üç bin beş yüz yirmi sayılı kanun ile madde numarası teselsül ettirilmiştir. Bu kanunun üçüncü maddesinde yazılı basılı evrakı ellerinde bulunduranlar, bunların cins ve miktarını bir Ekim bin dokuz yüz seksen üç tarihine kadar Milli Eğitim Bakanlığı'na bildirirler. Milli Eğitim Bakanlığı her yıl en geç Ekim ayında, bir eğitim, öğretim yılı içinde hangi basılı evrakın bakanlıkça veya diğer kurum ve kuruluşlarca veya gerçek kişilerce basılıp satılabileceğini veya satın alınabileceğini yayımlar. Ancak bu süre bir Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz tarihini aşamaz. Yürürlük. Madde yedi Bu kanun yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme. Madde sekiz Bu kanun hükümlerini Bakanlar Kurulu yürütür.